Atakum'da Yeşil Nesil projesi kapsamında altmış adet ağaç toprakla buluşturuldu.
Geldi geldi.
Atakum Belediyesi, Samsun Doğayı Koruma Derneği ve Adnan Kahveci İlkokulu işbirliğinde çocuklarda doğa bilinci oluşturmak amacıyla ağaç fidanı dikme etkinliği gerçekleştirildi.
Ağaç dünyanın ciğeri, ağaçtır ağaç. Yanında ormanlar kalıyor kıraç.
Sevgili çocuklar, hepiniz Atakumlusunuz bildiğim kadarıyla. Atakum, Karadeniz'in en yeşil ilçelerinden bir tanesi. Sadece ağaçsız gördüğünüz yer biz büyüklerin betonlaştırdığı arka taraf. Onun haricindeki Atakum'un elli yedi tane mahallesinin yaklaşık otuz beş tanesi tamamen ağaçlardan oluşuyor. Bundan sonra bu tür etkinlikleri öğretmenleriniz, müdürünüz de burada. Bu tür etkinliklerini yapacağınız zaman tabii ki biz Atakum Belediyesi olarak elimizden gelen desteği vereceğiz.
Atakum Belediyesi'nin başlattığı Yeşil Nesil projesi kapsamında sahaya inen doğa dostu çocuklar etkinlikte eğlenceli anlar yaşadı.
Ben de saç dikti bana.